Putin sought to shake the very foundations of the free world, thinking he could make it bend to his menacing ways.
Rusya'dan Vladimir Putin özgür dünyanın temellerini sarsmaya hedef koydu ve kendi yöntemleriyle yanlış bir hesap yaptı ama.
But he badly miscalculated. He thought he could roll into Ukraine and the world would roll over.
Ve Ukrayna'ya ve dünyaya hükmedebileceğini düşündü.
Instead, he met with a wall of strength he never anticipated or imagined.
Ama onun yerine hiç beklemediği ya da düşünemediği bir güçle karşı karşıya geldi.
He met the Ukrainian people.
Ukraynalılarla karşı karşıya geldi.
Ukrainian, their fearlessness, their courage, their determination literally inspires the world.
Bütün Ukraynalılara ve özgürlüğüne ve kararlılığına saygı duydu ve dünyaya ilham oldu.
Groups of citizens blocking tanks with their bodies.
Vatandaşlar tankları vücutlarıyla engelledi.
Everyone from students to retirees to teachers turned soldiers defending their homeland.
Öğrenciler, emekliler, öğretmenler asker oldu ve ana vatanlarını korudu.
And in this struggle, President Zelensky said in his speech to the European Parliament, light will win over darkness.
Ve Başkan Zelenski de konuşmasında Avrupa Parlamentosu'na seslendi ve aydınlık karanlığı yenecek dedi.
The Ukrainian ambassador to the United States is here tonight, able to stand and send an unmistakable signal to the world.
Ve ayağa kalkıp bir sinyal verebilir misiniz dünyaya?
Ukraine. Thank you.
Teşekkür ederim.
The United States of America stand with the Ukrainian people.
Biz Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna halkıyla beraberiz.
Throughout our history, we've learned this lesson.
Tarihimiz boyunca bu dersi öğrendik.
When dictators do not pay a price for their aggression, they cause more chaos.
Diktatörler saldırıları için bedel ödemezse kaosa devam ederler.
They keep moving. And the cost to secure peace and stability in Europe after World War II.
Bu yüzden NATO müttefikliği kuruldu. Barış ve istikrarı 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da sağlamak için.
The United States is a member was premeditated and totally unprovoked.
Putin'in Ukrayna'ya saldırısı önceden belirlenmiş ve karşılıksız yapıldı.
He rejected repeated, repeated efforts at diplomacy.
Tekrar tekrar diplomasiyi reddetti ve Batılı NATO'nun yanıt vermeyeceğini düşündü.
He thought the West and NATO wouldn't respond. He thought he could divide us at home, in this chamber, in this nation.
Ve bizi evimizde bölebileceğimizi, burada böleceğini düşündü.
He thought he could divide us in Europe as well.
Ve bizi Avrupa'dan ayırabileceğini düşündü.
Putin was wrong.
Ama Putin yanlış hesapladı.
We are ready. We are united, and that's what we did.
Biz hazırız, biz biriz ve biz de bunu gerçekleştirdik.
We stayed united. We prepared more than he's ever sanctioned.
Putin dünyadan izole edildi. Güçlü ekonomik yaptırımlar uyguluyoruz.
We're cutting off Russia's largest banks from the international financial system, preventing Russia's central bank from defending the Russian ruble, making Putin's $630 billion war fund worthless.
Rusya'nın en büyük bankalarını uluslararası finans sisteminden çıkarıyoruz. Rusya Merkez Bankası'nı Rusya rublesini desteklemeden el koyuyoruz. 346 milyon savaş fonunu engelliyoruz.
We're choking Russia's access.
Rusya'yı boğuyoruz.
Choking Russia's access to dedicated task force to go after the crimes of the Russian oligarchs.
Savunma Bakanlığı özel bir kolluk kuvvetleri ayarladı ve oligarkların peşinde.
We're joining with European allies to find and seize their yachts, their luxury apartments, their private jets.
Avrupa müttefiklerimizle beraber yatları, lüks apartmanlarını, özel jetlerini inceliyoruz.
We're coming for your ill-begotten gains. And tonight, I'm announcing that we will join our allies in closing off American airspace to all Russian flights, further isolating Russia and adding additional squeeze on their economy.
Sizi ve kaçırdığınız paraları peşinden geliyoruz. Müttefiklerimizle bütün Rus uçaklarını Amerika hava sahasından engelliyoruz ve ek olarak ekonomilerine yaptırımlar uyguluyoruz.